Merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Hasan Selman, yanımda Aykut Göker var ve bir başka oyun incelemesiyle karşınızdayız. Merhaba Aykut.
E, merhaba Hasan. E, bu sefer Dead Space üç ile karşına geldim.
Hı hı.
E, Dead Space serisini duymuşsundur, bilirsin aslında. E, gerilim ve aksiyonu bir arada harmanlayan bir oyundu ama daha çok hani aksiyon dediğimde şu hani çok fazla yaratığın geldiği, böyle sürekli ateş ettiğin oyunlar gibi şeyler aklına gelmesin.
Evet.
Daha çok gerilimi içerisinde barındıran bir seriydi.
Evet.
Bu serinin üçüncü oyunu geldi. Aslında çok uzun zamandır da bekleniyordu. Çünkü başarılı her seri gibi Dead Space'in de devamı bekleniyordu. Üçüncü oyunu ben hem P C'de hem de P S üçte deneme fırsatı buldum. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, grafik kalitesi olarak hani P S üç ile P C hemen hemen aynı seviyede. E, P C'ye özel daha iyi kaplamalar, e, daha iyi efektler falan yok.
Tamam.
Çünkü muhtemelen şöyle yapmışlar. Konsolu hazırlayıp oradan P C'ye port etmişler oyunu.
Evet.
O yüzden P C'de ekstra bir geliştirme maalesef bulunmuyor. E, oyunun yapımcısı Visceral Games. E, serinin önceki oyunlarını yapan firma. Oyunun iki tane farklı seçeneği var. Single ve co-op e, oynanış. Yani co-op'ta arkadaşlarına beraber oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Single'da da normal senaryoyu oynayabiliyorsun. Klasik oynanış tarzıyla. E, oyunun başında küçük bir sürpriz var. Aslında bundan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Gerçekten küçük bir sürpriz. E, de,
Spoiler verip de insanları kızdırmayalım istiyorsan.
evet, çok fazla bundan bahsetmek istemiyorum ama hani e, ilk başta gördükleri karakter, karakteri biraz yadırgayacaklar. E, onunla ilgili çok fazla bilgi vermeyeyim. Biraz oynanıştan bahsedeyim aslında.
Tamam.
Serinin önceki oyunlarından birazcık farklı Dead Space üç. Ee, hani başta örnek verdim ya, hani eski, serinin eski oyunları çok fazla aksiyon oyunu değildi aslında. Bu birazcık aksiyona doğru dönmüş gibi.
Evet.
Ee, iş birazcık böyle çok hareketlenmeye başlamış. Ee, bu da tabii seriyi hani eskisi gibi kabul eden ve böyle devam etmesini isteyenler için bir dezavantaj.
Evet.
Ee, ben de açıkçası birazcık yadırgadım bu halini. Hani aksiyon dedik ama yine de oyunun korku öğeleri de, yani daha doğrusu gerilim öğeleri de var diyeyim. Yani korku öğeleri şu yüzden yok çünkü çok fazla bir şeyler tekrarlanmaya başlayınca artık korkutmamaya başlıyor.
Doğru.
Bu hissiyatı da oyun boyunca gerçekten belirgin bir şekilde yaşıyorsun. Çünkü gerçekten bazı şeyler tekrarlanmaya başlıyor. İşte baş karakterimiz Isaac'i biliyorsun, hani eski oyunlarda da hani sürekli başına kötü bir şey geliyordu.
Bir derbeder hali vardı, evet.
Şimdi çok fazla evet, evet vardı. Yine öyle devam ediyor bildiğimiz gibi. <laughs> O yine aynı şekilde devam ediyor. Ee, o yeni oyunda atmosfer çok başarılı. Yani ben en çok oyunun atmosferini sevdim diyebilirim.
Evet.
Ee, dış dünya tasarımı özellikle. Tamam, en başlarda şeydeyiz, e, gemideyiz.
Evet.
Ama daha sonra gördüğümüz dış dünya tasarımları e, gerçekten çok başarılı olmuş. Hani e, mesela yakın zamanda Alien'ın yeni oyununu oynadım mesela.
Evet.
E, onunla ilgili de yakında bir inceleme yapacağım. E, onda mesela e, şeyler, e, çevre modellemeleri çok zayıf, atmosfer çok düşük. Hani onda neden olduğunu anlatacağım. O çok değişik, ilginç bir hikaye olacak.
E, Dead Space de bu anlamda çok başarılı. Hani gerçekten gördüğün şeyler ileride dev e, yapılar ve işte ışıklandırma, ışıkla gölge efektleri çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Tabii Aykut, bu söylediğin öğeler oyuncunun oyuna kapılması için çok önemli.
Evet, gerçekten öyle. E, yalnız ben e, başka bir tarafından eleştireceğim oyunu. Evet, atmosfer başarılı e, tasarlanmış dedim. E, başarılı tasarlanamayan bazı şeyler var. Şimdi gelecekle ilgili bir oyun yapıyorsun. İşte yıl iki bin üç yüz küsürler.
Evet.
E, mesela daha oyunun başlarında Isaac'in evindeyiz. Mesela tuvalete giriyorsun. Tuvalet şu an herhangi birimizin evindeki tuvaletle aynı. Ama dışarıda uçan arabalar dolu mesela. Adamın kıyafetleri böyle ışıl ışıl bir ton geliştirmeler var.
İnsanoğlu pek yatırım yapmamış yani o tarafa.
Aynı öyle şey, e, diş macununun tüpü bile yanda duruyor filan. Hani muhtemelen tabii bunlar e, oyunun yazarı Jay Turner olması lazım, notlarımda var. E, Jay Turner ve onunla beraber çalışan tasarımcı ekibin yaptığı, yani hata demeyeyim de yani es geçmişler diyeyim. Bazı şeyleri fazla uğraşmamışlar herhalde bazı şeylerle. Ama ben böyle şeyler takılıyorum.
Olabilir, doğru.
Hani filmlerde de takılıyorum. E, o yüzden hani bunların daha başarılı kurgulanmasını isterdim. Çünkü iki bin üç yüz yılındayız. Yani bir şeyler bir şeyler değişmeli.
Doğru, küçük ama rahatsız edici detaylar.
Yani daha öyle şeyler birçok oyunda var gerçi. Yine de bundan bahsedeyim dedim. E, seslere gelecek olursak e, genel olarak müzikler ve ses efektleri iyi. Zaten artık ben hep şunu söylüyorum. Oyunlarda artık belli bir çıt-, çıtanın altına düşmüyorlar.
Doğru.
Bu Dead Space üçte de aynı şekilde hani rahatsız edecek hiçbir şey yok hemen hemen. E, grafiklerden bahsettim. Grafikler hani şu anda P C'de çok daha iyi grafikler görebiliriz. Evet, ama Dead Space hani çok iyi grafikleri olmasa da atmosferiyle gerçekten kurtarıyor. Efektleriyle gerçekten kurtarıyor. E, genel olarak toparlamak istiyorum aslında. E, korku gerilim türü meraklıları hani Dead Space serisini çok severdi. Üçüncü oyun tam olarak onların istediği oyun değil.
Hı hı.
Birazcık daha aksiyona dönülmüş. E, bu da birçok oyuncuyu da memnun edecektir. Birçok oyuncuyu memnun etmeyeceği gibi. E, bence e, serinin müdavimleri kesinlikle şans verecektir zaten. Ama hiç oynamayanlar da hani böyle biraz daha aksiyon olan bir oyuna daha çabuk adapte olabileceklerdir diye düşünüyorum. Bir de aksiyon artınca e, şey yapamıyorsun, kopamıyorsun, böyle sürekli hareket halindesin ya. Bir türlü kopamıyorsun. O da atmosferin içine girmeni kolaylaştırıyor aslında. E, ben genel olarak hani oyun severlere, özellikle gerilim türünün meraklılarına e, bu Dead Space serisinin yeni oyununu kesinlikle tavsiye ederim.
Çok teşekkürler Aykut verdiğin bilgiler için.
Hı hı.
Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.